Evlendim diyorum lan, nesini anlamıyorum. Kaptım oğlum Demirhanların kızını.
Oh.
Ya. Yok be oğlum, aşk meşk bize gelmez ya. Yani benim mevzu tamamen duygusal. Vallahi İlayda bana güvenince işler tıkır tıkır yürüdü. Ben de bastım nikahı kızı.
Oh.
Herhalde benden korkmuyor.
Aa,
Oğlum beni. Vallahi.
bu evde neymiş ya? Oh.
Evet, Demirhanların konağındaki üç adamım kardeşim.
Hmm.
Yemin ediyorum krallar gibi.
Oh. Ne? Ne? Bu gece hayatta kalmalıyım. Hı.
Ya sen ne pislik bir adamsın Ben seni arayacağım birazdan, hadi görüşürüz.
Saat kaç? Oh. Aa, 12.
Lan Melek, sen beni mi dinliyordun lan?
Yatağımda saklanıyorum. Uyandım. Ha, da. Kim var orada? Gel, gel kapıyı aç abi.
Senin gibi ayakta
Ben varım. Ana!
Kızı da kaptım parayı da.
Saat 1.
Alican kardeş.
Oo, dolap açılmış.
Bu kocaman lan sen telefonu.
Aa, ışığı kapat. Aa, ışığı kapat. Aa, ışığı kapat. Aa, tamam, pesin pesin. Saat 2.
Yeğenimden uzak dur. Bu ufaklık uslu durmuyor ama.
Oo.
Gizlice benim sesimi kaydetmiş, bir de beni tehdit ediyor.
Hmm.
İleride senin nasıl pislik olduğunu öğrenecek. Bittin oğlum sen.
Hmm. Oo.
Mahir Beyciğim, isterseniz siz müdahale edin şu ufaklığa.
Oo. Hadi şunun saçını keselim.
Maazallah.
Aa! Kim yaptı bunu? O yaptı. O yaptı.
Amcacığım siz şu.
De. Orada kim var? Gel.
İlayda beni biliyor.
Vallahi donna ninanna. Asına nanna anilan saninno. Pata pata no ana na no. Ha, bakın güvenlik. Yok, güvenlik değil, çocuk be o. Aa. Hadi yakalayalım onu. Ne yapıyorsunuz siz burada? Ya sana ne? Bak gel bak, benim evde prova yapmak yasak. Sen görürsün güvenlik şey. Neyse. Sence alamayacağım güven. Ha, çocuk ya. Ben ne unutkan hadi. Saat 5. Çok sıkıldım. Bir şey yapmak istiyorum. He? Ne yapıyorsunuz be?
Başımızı yakacak be Mahir.
Bakın Five Nights at Freddy's oynuyorum. Siz bilir misiniz? Şunun aynısınız. Ne haber? Ne al şunu?
Evet ama yeğenimden uzak dur.
Bu ne? Gerçekten mi?